Neredesin sen? Artık haber vermeye de ihtiyaç duymuyorsun.
Yo baba ben...
Bu kadar önemli bir günde neden evde değilsin? Nedir burada olmandan daha önemli olan şey? Sen nasıl bu kadar duyarsız, nasıl bu kadar ilgisiz oldun Filiz? Nerede senin aile sevgin? Nerede ha?
Böyle söyleme baba, ne olur, beni kırıyorsun.
Kırılıyormuş. Ya bizim kırgınlıklarımız? Bunların hiç önemi yok mu?
Babacığım olmaz mı? Var tabii ama...
O zaman bugün yaptığın affedilmez şeyi onarmak için sana bir fırsat. Hemen bu saçma sapan projeden vazgeçeceksin. Ve bunu ortaklara bildireceksin. Artık yer mi bulamadım dersin, izin mi alamadım dersin bilmiyorum. Ama bunu yapmazsan aramız iyice açılacak, bunu biliyorum.
Bunu kabul edemem baba. Ben bu projeye çok inanıyorum. Zannettiğiniz gibi kimsenin etkisinde falan da değilim. Beni bu kadar mı onursuz buluyorsunuz? Bana haksızlık ediyorsun baba. Çünkü bu fikir benim. Ben ilk defa bir şeye bu kadar inanıyorum. Ve sonuna kadar da bunu savunacağım.
Filiz ne yapıyorsun sen?
Ben artık bu evde kalamam Elif.
Saçmalama. Yarın herkesin siniri geçer. Böyle hızla karar verilir mi?
Hiç sanmıyorum. Bu ciddi bir yol ayrımı. Ancak başarılı olursam ne demek istediğimi anlayacaklar. Hepsine çok kırgınım Elif.
Artık haberlerini senden alırım Elif.
Filiz, nereye gidiyorsun kızım?
Kaldığım yeri yarın bildiririm anne. Bir süre burada olmasam hepimiz için iyi olacak. Beni affet baba. Ama bu işi başarmadan bir daha karşına çıkmayacağım.
Kızım.
Filiz. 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 Filiz dur diyorum sana. Filiz saçmalıyorsun, dinlesene beni. Filiz. Filiz sana diyorum. Filiz. Filiz saçmalıyorsun bak. Filiz. Filiz bak. Filiz dinle. Filiz aç şu kapıyı. Filiz. Aç diyorum. Filiz sana diyorum, aç şunu. Filiz dinle beni.
Kar tanesi gibi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.